Yeni bir huzur toplantısı için bir aradayız. Daha önceki toplantılarda izah ettiğim gibi ilimizde hem uyguladığımız özel tedbirler hem de personel planlamasında aldığımız ek önlemlerle suç ve suçluyla mücadele ve önleyici tedbirler hususunda içinde bulunduğumuz yıl içerisinde önemli mesafeler kat ettik. Elde ettiğimiz bu sonuçlarda bakanlık merkezinde olan istatistikler ve bakanlık merkezinden takip edilen suç verilerine büyük ölçüde yansımaya başladı. Hemen hemen bütün suçlarda ortalama yarı yarıya bir azalış sağlanmış durumda. Diğer yandan meydana gelen olayların aydınlatılmasında da yarıdan fazla bir başarıyı arkadaşlarımız sağladılar. Ben bu manada sizlerin huzurunda tek tek bütün jandarma, polis, asker, istihbarat elemanlarımız, göç elemanlarımız, zabıta arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bizlerin yanında olan, duyarlı, bu mücadelemize destek veren tüm Gaziantep'li hemşerilerime ve siz kıymetli basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Bu aşamada şunu söylemem lazım. Emniyet güçlerimiz uygulamalarına ve denetimlerine artırarak devam edecek. Ancak toplum huzurunun dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir şehrinde sadece polisiye tedbirlerle sağlanmadığının da, sağlanamadığının da altını çizmek istiyorum. Bu aşamada emniyet güçlerimiz suçlarla mücadele anlamında elinden gelen gayreti gösteriyor. Ancak vatandaşlarımızın daha fazla huzur ve güven ortamında yaşamasını, herkesin daha sağduyulu ve hoşgörülü olduğu bir toplumu inşa ederek sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi müsaadenizle iki bin yirmi dört yılının ilk yedi ayında geçen senenin aynı dönemine göre meydana gelen iyileşmeleri rakamsal olarak sizlere açıklamak suretiyle sözlerime devam edeceğim. Bu noktadan sonra hata yapmamak için de genelde sayıları sizlerle paylaşacağım için metin üzerinden müsaadenizle gideceğim. iki bin dört yılı ilk yedi ayı il geneli mal varlığına karşı işlenen suçlarda bir önceki yılın aynı dönemine oranla yüzde otuz iki azalma oldu. Bu suçlarda bir önceki yılda aydınlatma oranı yüzde elli dokuz iken iki bin yirmi dört yılında bu oran yüzde seksen ikiye çıkarıldı. Yani bu yıl bu suç türünde mal varlığına karşı işlenen suçlarda her beş suçtan dördü tamamen aydınlatıldı.
Emniyet ve jandarma bölgesinde evden hırsızlık olaylarına baktığımızda bir önceki yılın aynı dönemine oranla yüzde kırk iki oranında bir azalma meydana geldi. Aydınlatma oranımız da yüzde kırk dörtten yüzde altmış dörde çıkarıldı. Bu suç türlerinde ilimizde aydınlatma artış oranı ülke genelinin oldukça üzerine çıkmış hale geldi. Otodan hırsızlık olaylarında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde elli beş azalma oranına ulaştık. Yani otoda hırsızlıkta bu yıl yarı yarıya bir azalma var. Aydınlatma oranımız da yüzde otuzdan yüzde altmış beşlere çıkarıldı. iki bin yirmi dört yılında emniyet güçlerimiz tarafından otodan hırsızlık yapılan her on araçtan altısının faili tespit edildi ve alındı. Bağ bahçe hırsızlığı olaylarında bu yıl jandarmamız özel tedbirlerle önemli başarılar elde etti. iki bin yirmi üç yılında il genelinde kırk üç hırsızlık olayı tespit edilmişken iki bin yirmi dört yılında bu sayı on yediye düştü. Bize gelen ihbar ve başvurular ya da bizim tespitlerimiz olarak, yani bu rakam yarıdan fazla bir oranı ifade ediyor. Arkadaşlarımız bu on yedi olayın tamamını da, yani meydana gelen on yedi olayın tamamını da aydınlattı.